Müdürüm, bizim bu avukat Ecevit var ya, bunun en son görüştüğü Hüseyin Kıran hala kayıp biliyor musun?
Gurur, sen kafayı mı yedin oğlum?
Ya müdürüm, adam şaibeli diyorum sana.
Yahu ne şaibesi? Adam masum. Elli kere ispat etti bunu. Sen hala tutturmuşsun Ecevit, Ecevit papağan gibi. Ya sen bu adamı kendine saplantı yaptın oğlum.
Eğer o adamda bir numara yoksa var ya.
Yahu yeter. Aa, Ecevit, Ecevit. Başka bir şey bilmiyor musun oğlum sen? Başka bir şey bulamıyor musun Gurur?
Bulduk, var başka şüpheliler.
E o zaman git onların peşine düş oğlum. Bana bak. Ağzından bir daha Ecevit lafı duyarsam çekeceğim seni bu dosyadan. Anladın? Anladın mı oğlum?
Bırak onu bırak, gel benimle. Bu iki <laughs> için çıktı mı savcılıktan telefon dinleme izni?
Yok komiserim. Bir fotoğraftan benzettik de savcı bir şey yapmıyor. Elinde kesin bir delil olmadan...
Çık dışarı. Oğlum çık dışarı. Hanginize geleyim lan önce? Ha? Hanginizi alayım lan?
Oğlum o elindeki ne söylesene.
Bu şey bu. Ya sen koşsana, ne bakıyorsun benim elime koluma ya, Allah Allah.
Allah. Gel lan Gülten gel, bu sefer konuşacağım.
İbrahim abi.
Gülten? Ee, ben... Şey, yani...
İbrahim Kene. Benle merkeze geliyorsun.
İbrahim?
Abi giremem ben buraya.
Abin değilim lan ben senin. Komiserim diyeceksin.
Tamam komiserim. Ne? Ben ne yap? Ben bir şey yapmadım ki, sen niye beni getirdin buraya?
Gir oğlum şuraya. Bol bol konuşacağım birazdan. Boşuna tüketme nefesini. Kim vurdu Özcan'ı?
Bilmiyorum.
Bilal mi vurdu?
Yok abi, şahidimiz var ya.
Niye ateş ettin lan İrfan'ın arabasına?
Ben ateş etmedim kimseye.
Ha. Niye seni tarif etti o zaman İrfan?
Beni.
Cevap ver!
Abi.
Abi deme lan bana abine.
Derdin ne senin?
Komiser abi az bağırmadan şey etsen.
Derdin ne senin?
Ben şey oluyorum.
Ha? Derdin ne?
İbrahim, yavrum. Her şeyi anlatmadan sabaha kadar çıkamazsın buradan. Sabrımı taşırdınız, adam gibi konuş. Bak, sana ne yemek veririm, ne su veririm, tuvalete de göndermem. Burada senin böyle ecelin olurum. Şşş! Toparla oğlum kendini. Baştan alıyoruz. Şimdi sizin arkadaşınız vurdu Özcan'ı. Öldüremedi. Ertesi gün Özcan'ı adliyede indirdiler, Zeki'yi de emniyette.
Onu niye sormuyorsun hiç?
Konuşma lan! Araştırıyorlar, işine bak. Ne oldu? Köstebeğiniz mi var lan yoksa içeride?
Benim ne işim olur köstebek?
İyi. İbrahim. Bak oğlum. Seni aşar bu işler. Anladın? Adamın şırıngayla kanı ince ince alırlar. Atayım seni hapishaneye. He? Onu mu istiyorsun?
Atma atma. Vallahi ben yapmadım.
Oğlum sen yapmadıysan ispatla lan! Neredeydin o gece?
Ben annemin yanındaydım ben.
Sen zaten anca ananın yanına kaç. Getireyim mi lan ananı da buraya? Ha? Sorayım mı ona da?
Düşer bayılır kadın buralarda.
Yapma ya. Hadi o zaman kalk biz gidelim ananın yanına. Bakalım benim yanımda da aynısını diyor mu? Kalk lan!